Tera Yatırım tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. 28 Temmuz haftasına tarife savaşları cephesinde olumlu bir haberle başlıyoruz. ABD ile Avrupa Birliği arasında ticaret anlaşması sağlandı. ABD Başkanı Trump, Avrupa Birliği ürünlerine %15 gümrük vergisi uygulanacağını duyurdu. Bu haber küresel piyasaları destekledi. ABD vadeli endeksleri pozitif seyrederken Asya'da Japonya hariç alıcılı bir seyir öne çıkıyor. Öte yandan 30 Temmuz'da faiz kararını açıklayacak olan Fed'in üzerindeki siyasi baskının devam etmesi piyasalarda belirsizliğe ve endişeye yol açmaya devam ediyor. Beyaz Saray'dan yapılan son açıklamada da Fed'in faiz oranlarını önemli ölçüde düşürmesi talep edildi. Ekonomik takvime baktığımızda küreselde ABD ve Japonya başta olmak üzere bu hafta toplamda 17 Merkez Bankası'nın faiz kararı takip edilecek. Yurt içinde işsizlik rakamları öne çıkıyor. Hafta genelinde birçok ülkenin PMI rakamları, ABD'de büyüme, tarım dışı istihdam ve kişisel tüketim harcamaları gibi önemli makroekonomik veriler izlenecek. Bugün içeride sektörel enflasyon beklentileri açıklanacak. Ayrıca Türk Traktör ve Anadolu Hayat Emekliliğin ikinci çeyrek bilançolarında bugün açıklanması bekleniyor. Geride bıraktığımız hafta piyasalar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beklenti üstü faiz indirimi kararına odaklanırken yeni haftaya Cuma günü açıklanan not değerlendirmeleriyle başlıyor. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings Türkiye'nin kredi notunu ve görünümünü beklendiği gibi değiştirmedi. Ancak Moody's kredi notunu B1'den BA3'e yükseltip görünümü pozitiften durağına revize etti. Borsa İstanbul faiz haftasında %2,67 ile yatırımcısına en fazla kazandıran yatırım aracı oldu. Altın ve dövizde ise sınırlı hareketlilik izlendi. BIST100 endeksi geçtiğimiz hafta 10.700 puan üzerine çıksa da Cuma gününü 10.642 seviyesinden tamamladı. Endekste izleyeceğimiz direnç seviyeleri 10.800 ve 10.900, destek ise 10.600 ve 10.400 olarak öne çıkıyor. Piyasalarda bugün hem not artırımı hem de küresel piyasalardaki pozitif havanın etkisiyle iyimser bir tablo izleyebiliriz. Dolar kuru haftaya 40.54, Euro 47.65, gram altın ise 4355 liradan yatay pozitif başlıyor. Herkese güzel bir gün, kazançlı bir hafta diliyoruz efendim.